Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve Yılmaz. Bugün burada size basit tekniklerle bir tabak yapılışını anlatacağım. Direkt konuya girdim biliyorum ama şöyle ki bir seramik eğitmeni olmadığımı da söylemek istiyorum. Bu kanal tamamen benim sizinle bildiklerimi paylaşmak amacıyla kurduğum, aslında daha öncesinde birkaç vlog da çekmiştim. Onların da olduğu ve devamının da geleceği bir kanal olmaya devam edecek. Ama çoğunluklu olarak seramik olacak diyebiliriz. Yaklaşık 1,5-2 yıldır seramik yapıyorum. O yüzden birazcık bir şeyler biliyorum diyelim. Ve ben de bu bildiğim şeyleri sizlerle sohbet ederek, arada bir burada sürpriz konuklar ağırlayarak böyle keyifli, hoş, eğlenceli bir şekilde sizlere bildiklerimi anlatmak istiyorum. Umarım bundan faydalanırsınız. O yüzden bu videoda hem beni tanıyın hem de işte bir tabak yapmak için bize ne gerekiyor, hangi teknikler gerekiyor bunları anlatacağım. Hem böyle çok basit bir video olsun istedim. Muhtemelen seramikle ilgilenenler bunu biliyordur ama ilgilenmek isteyenler varsa, çünkü ben ilk başladığımda havayla kuruyan kille başlamıştım ve o çok basit şeyleri bile bilmiyordum. O yüzden o küçük detayları burada size şimdi anlatmak istiyorum. Gelin beraber tabak yapımına <laughs> başlayalım. Evet, şimdi öncelikle çamur kestim biraz. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Fırın problemi varsa ki var, ben bununla çok fazla uzun süre cebelleştim. Evde kendinize aksesuar yapmak istiyorsanız bir takı kutusu, böyle değişik işte aksesuar kutuları, yüzük vesaire gibi havayla kuruyan kille başlayabilirsiniz ve buradaki uyguladığım her şeyi uygulayabilirsiniz. Sadece onu fırınlamayacaksınız ve kuruduktan sonra akrilik boyayla boyayıp vernikleyebilirsiniz. Ben çünkü bir süre öyle yaptım ilk seramiğe başladığımda. Tabii ki bunların hiçbirini bilmiyordum. O yüzden hep böyle eğri büğrü, işte kötü oldu, kırıldı vesaire. Kırılmaması için bunun hepsini deneyip bunu uygulayabilirsiniz. Ve bu kitler de her yerde satılıyor. Böyle seramik başlangıç seti diye havayla kuruyan setler. İşte içinde şu tarz böyle birkaç malzemesi oluyor. İşte kesmek için, kenar sucuklarını, şimdi göstereceğim sucuklarını düzeltmeniz için vesaire. İçinde çamur oluyor. Böyle yaklaşık herhalde 5 kiloluk olanlar da var, 1 kiloluk olanlar da var. Bir tane merdane lazım. Bir de ham bir örtü bulursanız, çünkü çamur çok fazla her yere yapışıyor. İlla böyle tahta olması gerekmiyor. Tahtaya da yapışabiliyor. Çünkü mermere özellikle çok fazla yapışıyor. Bezin üstünde bunun işlemi yapabilirsiniz, açabilirsiniz. Hamurunuza da zarar gelmemiş olur böylelikle. Ben şu anda porselen çamur kullanacağım. Çamurların arasında tabii ki biraz fark oluyor.
Şöyle pişiriminde, boyasında, sırında çok büyük farklar oluyor ama çamur her zaman çamur yani. O yüzden hani sadece bunda ekstra ince açabilirim. Seramikte çok fazla inceltmememiz gerekiyor. Onun dışında ben şimdi başlıyorum. Tabak yapacağımız için önce alt tabanı için birazcık buradan çamur keseceğim. Hatta çok pardon, şuradan kesme aletimi alacağım. Bunlar da seramik kitlerin içinde çıkılıyor. Bu çamur kesme teli. Birazcık şuradan kenarı için tabağın ayıracağım. Bu arada hamurunuz, özellikle havayla kuruyan çamurlarda hamurunuz çok hemen kuruyabilir. Ona da dikkat edin. Bir poşete, beze sarmakta fayda var hamurunuzu rahat şekillendirebilmeniz için. Ben şimdi bunu birazcık ezeceğim. Böylelikle hem açmam kolaylaşacak hem de çamur daha havası vesaire varsa oradan çıkar. Bunları neden kullanıyorum? Bunlar cetvel. Şu şekilde böyle tahta parçalar da bulabilirsiniz. Mesela bir tanesi ince, daha ince açabilmek için. Bir tanesi bir tık daha kalındır. Benim ideal ölçüm genelde bu cetvelinki gibi olduğu için ben şimdi bunu kullanacağım. Şimdi çamurumuzu açalım ve aynı zamanda ben biraz size kendimden bahsedeyim. Çünkü bu işlem biraz uzun sürecek. Öncelikle ismimi söylemiştim. Merve Yılmaz. 27 yaşındayım. 22 Mayıs 1994 doğumluyum. Hangi bölümü okudum? Güzel Sanatlar Fakültesini okudum. Moda ve Tekstil Tasarımı bölümünü okudum. Evliyim ve iki tane küçük çocuğum var. Biri kız, biri erkek. Onları da burada tanıyanlar mutlaka vardır. Zaten ileriki zamanlarda şimdi onları ben uyardım. Kesinlikle dedim gelmiyorsunuz terasa. Atölyem çünkü evimde. Video çekeceğiz dedim ama muhtemelen bir sonraki videolarda görürsünüz onları da. Onun dışında yeni medya ve iletişim bölümünü okudum. 2 yıllık dışarıdan. Uzun zamandır Instagram'da varım. İçerik üretiyorum genelde ama çok böyle kendime influencer mıyım? Pek influencer sayılmam bence. Çünkü influencerlığı hakkıyla yapmıyorum. Tamamen biraz kafama göreyim orada. Çünkü ben niye nefessiz kalıyorum ya? Bu biraz yorucu bir iş. Bunların bu arada açma makinesi var bu seramiklerin. Neyse. Öyle kafama göre takılıyorum ben orada. Genelde modayı çok seviyorum. Aynı zamanda şu an bir markam var. Kaki diye. Neden Kaki? Onu da sonra anlatırım. Çok uzun bir detay. Markamdan bahsederim size. Pandemi başladığı için böyle hobi olarak seramiğe başladım ve Seramikte kendimi buldum diyebilirim. Hatta kendimi kaybettim diyebilirim. Ve 2 senedir de herhalde ilk defa bir şeye bu kadar uzun zamandır devam ediyorum. 2 senedir de bir fiil olarak seramik yapıyorum. <laughs> Çok önemli bir şey unutmuşum gibi. Genellikle daha çok bardak yapıyorum. Bardak yapmamın sebebi de aslında her şey yapıyorum ama her şey şimdi tek başına olunca ve ben bunu daha çok böyle seri üretim haline getirmediğim için tamamen kendim bunu sevdiğim için yaptığım için de daha çok da bardak yapıyorum. Onun sebebini açıklıyorum. O da şu yüzden. Çünkü insanların çok fazla böyle dağılmaktansa onu da yapayım, bunu da yapayım dense daha çok bardak yapıp işte insanların o bardaklara ulaşması, evlerinde olması, ne bileyim muhabbetine, yalnızlığına, kafa dinlemesine, kahkahasına, gözyaşına şahit olması, o insana eşlik etmesi. Sesim mi titriyor benim? <laughs> Ağlıyormuşum. <laughs> Ağlıyormuşum şimdi. Eşlik etmesi bilmiyorum, beni aşırı derecede mutlu oluyor. Böyle özellikle bardak alanlar böyle çekip işte o güzel masalarında, kitabının, defterin yanında, çalışma masasına vesaire çekip koyduklarında inanılmaz mutlu oluyorum. Çünkü orada o insana eşlik ediyormuş gibi hissediyorum. O yüzden insanlarla o tarz bir iletişim kurmayı seviyorum. Konuşacağımız çok şey var belli ki. Bu hamuru da ben az çok açtığımı düşünüyorum. Bayağı da geniş bir çamuru oldu. Birazcık şöyle yapacağım. Yanınızda mutlaka seramik yaparken bir su bulunsun. Bu süngerde bakmayın, hani mutfak süngeri ama bunu kullanıyor seramikçiler. Yani hiç estetikte yapacak bir şey yok. Bir de çamuru sürekli çevirdim fark ettiyseniz. Onun sebebi de hem daha rahat açılır, hem daha eşit olur, hem sizi daha az yorar. Bir ters bir düz çevire çevire açmanızda fayda var. Şimdi çamurum biraz da burada hem konuşurken hem seramik yaparken biraz kuruduğu için hafif çatlaklar oluştu. Bunu şimdi birazcık ıslatacağım. Tabii ki böyle çok ıslatmıyorum. Süngerimi iyice sıkıp çamuruma bu suyu yediriyorum. Ben bir yudum kahve alayım. Bu arada güneş... Bir saniye. <laughs> Kameramanım arkadan kestik falan yapıyor. Niye kestik anlamadım. Daha yeni başlıyoruz. Bu arada arada bir güneş geliyor gidiyor. Işıkta bu tarz bir problem olabilir. Lütfen bundan mazur görün. Söylemiş miydim ilk videomun heyecanını da maruz görün lütfen. Eminim ki ikinci, üçüncü videoda artık daha rahat olacağımı düşünüyorum. Şu an tam kendim gibi değilim aslında. Normalde hiç böyle bir kız değilim. Şu an biraz kasıntı olduğumun farkındayım. Sesim falan titriyor hatta. <laughs> Yani bu oldu herhalde. İşte böyle bilgiler vereceğim size. Bu oldu herhalde falan gibi. Yani beklemeyin ki işte şu derecede şöyle olur falan. Mutlaka öyle bilgiler de vereceğim de herhaldeler üzerine. Daha çok zaten seramik başlı başına bir herhalde, yani her şey olabilir. Sır aşamasında, kuruma aşamasında. Ben bunu şimdi elimle bir daire çizeceğim. Ama bunun özel bir aleti var. Onu da bir saniye göstereyim size. Evet, şimdi bunu böyle bir alet var demiştim. Yani mükemmel olmasını istemiyorsanız ben hani sadece göstermek için söylüyorum. Belli ki küçük bir tabak olacak bu. Böyle birebir. Sonra bu ortadaki deliği ne yapacağız? Tabii bunu sormanız en doğal hakkınız. Bunu şuradan küçük bir parçayla ya da şu şekilde kapatabiliriz. Hatta şöyle bir parçayla da ters çevirelim. Gördüğünüz gibi zaten çok da bir şey yok. Yuvarlağımızı kestik. Deliğimizi kapattık. Şimdi bunu şöyle yapacağım. Şu bir pasta standı. Pasta standını alıyorum. Bu burada bekliyor biraz. Tabii azıcık böyle sertleşmesi de iyi olur. Şimdi bu çamurumuzu da kenarlarını yapacağım. Çok yüksek kenarlı olsun istemiyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi ben çok fazla yüksek olmasını istemiyorum. O yüzden ama şu payı da hesaplayacağım. Şimdi şu kadar, yani şöyle bir santimlik bir şey istiyorsam üstüne koyup kenarına çevirmeliyim. Ama ben daha geniş bir tabak olsun istediğim için biraz gözüme küçük geldi. Dışarıdan çevireceğim bunu. O yüzden aslında üstünden çevirmek her zaman daha kolaydır. Çünkü alttan çevirince onu anlatırken göstereyim. Çamurumuzu da aldım. Nerede kalmıştık? Okuldan falan bahsettik. Çocuklardan bahsettik. Böyle işte yani daha ne kadar detay verebilirim? <laughs> Kanalı kapatıyoruz. Sürpriz konuklarım kimler olacak onu söyleyeyim. Kimler olacağını söylemeyeceğim ya. Söyleme diye bahsediyorum.
Sürpriz mi?
Sürpriz mi? Tamam ama sürpriz, bilmiyorlar ki kim olduğunu.
Ya tahmin edebilirler.
Edemezler.
Ne özel, tamam. Tahmin etmeyin arkadaşlar.
Edemezler. Tahmin etmeyin lütfen. Onun dışında mesela şeyden bahsedebiliriz. Hı? Ne? <laughs> Ne dedi? Onun dışında yorumlarda ne tarz içerikler görmek istediğinizi de yazarsanız çok mutlu olurum. Fikir olur, hem de tabii ki karşılıklı olur. Bir de gün konusunda bir karar verelim. Hangi gün videolarımız yayınlansın istersiniz? Ona göre özellikle pazar günleri izlemek daha mı keyifli oluyor dersiniz, yoksa hafta içi işten, okuldan geldikten sonra izlemek isterim, kafamı dağıtırım derseniz sizin de tabii ki izleyebileceğiniz ve keyif alacağınız saatlerde yapmak isterim yani bunu ben. Ben bir tane fikir vereyim. Girişimci kadınlardan, işte yapabileceğiniz işlerden, işte hediye paketleme, internet sitesi açılımı, işte nerede daha komisyonu az satabilirsiniz, onlardan bahsederiz. Az adetle çıkartmak istiyorsunuz, küçük bir girişimcisiniz ama mesela etiket 1000 taneden aşağı çıkartmıyorlar vesaire. Bunlara nasıl çözümler üretebilirsiniz? Bunlardan bahsedebiliriz. Hem dolu dolu hem böyle keyifli, verimli bir kanal olsun istiyorum. Tamamen birbirimize böyle, ben size burada mutlaka bir şeyler katmak istiyorum ama siz de lütfen yorumlarınızda ne istediğinizi, fikirlerinizi, görüşlerinizi mutlaka bildirin. Ona göre karşılıklı bir iletişim içerisinde olalım ve saygılı. Bu benim en çok önem verdiğim şey. Saygı çerçevesinde mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi biz bunu bayağı açtık. Sanırım bu yeterli. Eğer yetmezse de ekleme yaparız. Onda sıkıntı yok. Şimdi bu hem cetvel hem böyle kullandığım için cetvelle tahmini olarak 2,5 santim falan keseceğim ben bunu. Şuradan şöyle bir işaret koyacağım. Bu arada ben bunu her zaman böyle şeyli yapmıyorum. Ölçülü. Genelde gelişi güzel. Ben daha çok yamuk bardaklar vesaire sevdiğim için şöyle bir aletimiz var. Ucu sivri. Bunun ne olduğunu çok merak ediyordum. Bunun içinmiş meğerse. Daha çok yamuk şeyleri seviyorum. Daha çünkü el yapımı olduğu daha belli oluyor. Böyle aşırı fabrikasyon ürünü gibi dümdüz dursun istemiyorum. Ama tabii ki şimdi burada bunlar kenarda dursun, lazım olabilir. Burada tabii bir şey anlatıyorsak her detayıyla anlatmalıyız. Şöyle bir stand işinizi görür. Hamurunuz da çok ıslaksa bu standınıza yapışabilir. Haberiniz olsun. Altına bez koymanızı öneririm. Şimdi bizim burada önemli olan şeyimiz şu. Şöyle bir aletimiz var. Ucunda böyle 5-6 tane iğne gibi tırtıkları var. O olmasa da olur. Bu çünkü kitlerde satılmıyor ama kitlerde şu mutlaka çıkıyor. Bununla da böyle çentikler açabilirsiniz. Sadece bu daha hızlı açıyor çentikleri.
Hemen şöyle bakın. Sandığın kolaylığı. Çünkü öbür türlü tahtayı falan ya da çamuru falan çevirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. Mesela ikinci videonun konusu ne olsun mutlaka söyleyin. Zaten şimdi bir akış olacak seramikte. Mesela ikinci videoda bardak yaparız sizinle beraber. Onun dışında konuşmamızı istediğiniz ya da ne bileyim bardak erken biter mesela, küçük bir detay vermemi istersiniz ya da sonraki videolar için fikir olması için bir öneriniz olur. Mutlaka yorumlarda belirtin. Evet, şimdi ona biz çentimizi açtık. Aynı işlemi. Şimdi bunu eğer üstünden yapsaydım çentiyi üstüne ve bunun altına yapacaktım. Ama kenardan yaptığım için bunun da kenarına çentik atacağım. Evet, çentiğimizi attık. Peki şimdi ne yapmalıyız? Bunun için de görmüş olduğunuz gibi artan çamurlarımı böyle bir kavanoza atıyorum. Yani tabii ki çok büyük çamurları değil ama içinde S harfi kalmış. Hangisi bıraktı acaba bunu? Neyse, çok büyük tabii ki çamurlar değil ama böyle parça pinçik çamurlar kalıyor. İçine atıp biraz sulandırıyorum. Bu balçık oluyor. Balçık çok önemli bir detay. Çünkü genelde bunlar için de fırça kullanıyorum. Şöyle kötü fırçalarımdan şekli bozulmuş. Hatta bunun suyu yok. Birazcık şuradan, evet, su kalktı. Suyu azalmış, çamur birazcık sertleşmiş. Şöyle İnşallah görebiliyorsunuzdur. Bu işi halledeceğiz arkadaşlar. Daha profesyonelleşeceğiz inşallah. Bir kamera daha almamız gerekiyor. <laughs> Ya da telefonum oradan görüyor mudur? Telefonum. Bak bakalım görebiliyor musun? Adı üstüne balçık işte. Bunu aldık. Şöyle döndürerek. Bu bunun oku gibi düşünün çamurların. Aynı şekilde daha kuvvetli olması için yanındaki şeye de süreceğim. Böyle taşması falan çok önemli değil. Onu zaten sonrasında rötuşlayacağız. Size bu tabağın aynısından yapmıştım. Onun da <clears throat> bitmiş halini göstereceğim. Şimdi çamurumuzu bunu da balçıkladım. Şu şekilde. Sürpriz. Yeterli gelmedi tabii ki. Olsun. Burada hazır çamurumuz var. Hem onu da göstermiş olalım. Şöyle de bastırırsanız hemen o zaten balçıkla beraber yapışacaktır.
Şuradan üzerinden ölçü alarak kestim. Hemen birleştireceğim yerler var ya, şuralara da çentikler atıyorum. Birleşim yerlerine mutlaka çentikler atıyorsunuz. Ve tabii ki alt kısmına da, buna da balçık sürelim. Burası bir şey diyeceğim. O benim Zara kartım vardı ya, o nerede? Arkadaşlar genelde böyle sistre çıkıyor o kitlerin içinden. Demir, bunun demir versiyonu çıkıyor. Ama o da böyle biraz yamuluyor yani. Şöyle bir boş hediye kartınız varsa eğer size düşünüp size hediye almış olan biri varsa ve kartınızı getirdiyseniz niyetine, işte böyle o değer verdiğiniz insanın hediye kartını atmaz. <laughs> Saçma. Atmaz ve böyle bir şey kullanabilirsiniz. Evet, genel itibariyle tabağımızı yaptık. Gördüğünüz gibi zaten yine müthiş olmadı. Buraları mesela biraz daha alçak oldu. Hiç önemli değil. Ben zaten bunu çok seviyorum. Gördüğünüz gibi mesela şu balçıkları şimdi küçük küçük olanları şunların içine atacağım. Ben şimdi sucuk yapacağız. Bir tane şöyle bir parça aldım. Evet. Gördüğünüz gibi buna sucuk deniyor. İsterseniz küçük küçük, isterseniz böyle benim gibi büyük tek parçada yapabilirsiniz. Şöyle yerleştiriyorum. Tabii bu daha düzeltilecek, rötuşlanacak. Şimdi bu birleştirdiğimiz kenarlar var ya, oraya da rötuş yapıyoruz. Evet, sucuklama işlemimizi de yaptık. Şimdi müsaadenizle ben damgamı basacağım. <laughs> Yani bu evde kullanacağım ürünlere bile damgamı basıyorum ki hoşuma gidiyor. Mutlaka kendinize bir tane böyle bir mühür edinin. İster buna bir şekil yaptırabilirsiniz, ister bir marka, isterseniz isminizi yazdırabilirsiniz. Yani bunu evde hobisine bile yapsanız o gerçekten hani kendi yaptığınız şeye basıyorsunuz ya, o güzel bir şey oluyor. Ben de bunu yapacağım şimdi. Şunu yapacağım mühürden önce. Birazcık rötuş yapmak istiyorum. Bu arada sucuklama işlemimiz şöyle bitmedi. Göstereceğim şimdi. Bunun bir kenarlarını şöyle bir düzelteyim. Böyle o parçalı yerleri gözükmesin.
Şu şeyleri unutmayın. Sonradan eklentiler var ya. Önce şöyle bir süngerle temizliyorum. Şimdi arkadaşlar biz bunu yandan koyduğumuz için arkadaşlar bunun gördüğünüz gibi alt tarafına da aynı sucuk işlemini yapmanız gerekiyor. Bu çizgili olan yerlere. Tabii onun için birazcık kurumasını bekleyin. Beklemezseniz böyle parçalı yerlerinden açılır ama hiç sorun değil. Hemen gördüğünüz gibi o zaten birleşti. Evet, o arkasını mutlaka sonrasında ben yapacağım. Siz de o ayrıntıyı mutlaka unutmayın. Yani hiçbir şekilde bir çizgi gözükmeyecek. Oraları böyle küçük sucuklama işlemini böyle yedirip sonrasında süngerle veyahut da böyle daha dar alanlar varsa şöyle küçük süngerlerle, bunun da 3 boyu vardı. Genelde kitlerde bu da çıkıyor. Şöyle mesela köşesini şununla da şöyle ya da şöyle kenarlarını, işte şu az önce çıkan yeri. Sonra şöyle dışından ve şu sistreyle de mesela az önce nerede birleştirdiğimiz yer var ya, şuraya, oraya çamur eklentisi yaptık. Oranın kabarcığını alması için sistreyle şöyle oranın o kabarcıklarını alabiliriz. O sucuk eklediğimiz. Burada o kabarcıklar yok ama kabarık yerler, kabarcık neyse. Zeynep'ciğim ne oldu? Ne oldu bebeğim? Ne oldu? Devam et diyor. <laughs> Teşekkür ederim gerçekten. Devam ediyorum o zaman ben. Tamam. Bu şekilde tabağımızı yaptık. Az çok burada bir şeyler inşallah öğrenmişsinizdir. Zaten bunu dediğim gibi seramikle ilgilenen çoğu kişi artık öğrenmiştir. Ben şimdi müsaadenizle mührümü basıyorum. Ve altını da birazdan sucuklayacağım. Evet, güneş batmak üzere. Güneş batarken veda vakti geldi TRT 1'e. Öyle miydi? Nasıldı o?
Öyle.
Evet.
Devam et.
Tabağımız bu şekilde. Şimdi size bitmiş halini hemen getiriyorum. Evet, tabağımızı bitirdik. Gördüğünüz gibi şu şekilde göstereyim tekrardan. Aynı şekilde yapılmış bir tabakta bu tabak gördüğünüz gibi işte alçak kenarlı, dümdüz, birazcık da eğri büğrü, çok tatlı bir tabak. Bu benim ilk tabağım. Bu ilk yaparken böyle bu mu ya falan oluyorsunuz ama gerçekten elinize şöyle bir şey geçince ve onu masanıza koyduğunuzda içine böyle kurabiyelerle falan efsane bir his oluyor. Şöyle göstereyim.
Böyle güzel bir tabak yapmış oluyorsunuz. Benim sadece bunun altını da sucuklama kısmı kaldı. Onun dışında bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Birazcık durağan bir videoydu biliyorum ama bir sonrakilerde eminim daha çok eğleneceğiz. Ben de böyle 40 yıllık televizyon programcıları gibi konuşmaya başladım yani neden bilmiyorum. İstediğim o eğlenceli şeyi veremedim. Yani vermek zorunda da değilim. <laughs> Ama ben sürekli kendi kendime muhalefetim. Hava da kararmak üzere. Gökyüzü şu an inanılmaz güzel. Neyse. Umarım bu el şaklatmayı da hiç sevmiyorum değil mi? Yapmayayım bir daha. Çok böyle ses bombası oluyor. Haftaya görüşürüz. Mutlaka yorumlarda yazın. Ne istediğinizi, hangi gün istediğinizi, fikirlerinizi, önerilerinizi mutlaka yazın, açın. Lütfen ama lütfen abone olmayı ve o zil tuşuna basmayı unutmayın ki video çekildiğinde size de bildirim gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Umarım ama umarım güzel bir yolculuk olur hep birlikte. Burada eğleniriz, güleriz, gezeriz, hep beraber bir şeyler öğreniriz. Tek isteğim. O yüzden hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bay bay. Hiç benim söyleyeceğim kelimeler değil bunlar. Yani şöyle değil, hani sağlıklı kalın, kendinize iyi bak demiyorsun hani. Ne yani, sen kimsin ya? Şu gökyüzünü çekelim mi?
Dur çekeyim.
Şöyle bir görüntü alalım mı?
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
Çok güzel.
I don't wanna care, just be here and I'm good alone.